Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, barış çiçeği ile ilgili birazcık sohbet edelim istedim. İki tane barış çiçeğimi şöyle önüme aldım arkadaşlar. E, biri bu, gördüğünüz gibi. Biri de bu. Bunun saksısı biraz daha küçük. E, saksı değişimi olacak sevgili arkadaşlar. E, öncelikle barış çiçeğim ile ilgili diğer videolarımda yorumlar alıyorum. Uçları kuruyor, barış çiçeğim gelişmiyor gibi yorumlar var arkadaşlar. Uçları kuruması için, kurumaması için sizlere bir önerim olacak. Onun dışında hem gelişmesini hem açmasını daha sağlıklı ve uçlarındaki kararmaların gitmesini sağlayacak bu karışım. Çok basit bir şey. Bunu ayda bir kere uygulayınız. Onun dışında barış çiçeğinin uçlarının kuruması susuzluktan da olabilir. Çünkü barış çiçeği suyu çok seviyor. Mutlaka susuz bırakmayalım sevgili arkadaşlar. Ee, ve bu yapacağımız karışım e, barış çiçeğimizin gördüğünüz gibi çoğalmasına çoğalmasını sağlayacak arkadaşlar. Böyle yeni yeni e, fidanlar, filizler verecek. Biz de bunları farklı bir saksılara e, çıkartıp alıp çoğaltacağız inşallah. Şimdi yapacağımız tarif aslında çok basit. Ben sizlere söyleyeyim. Şöyle bir tane e, aspirinimiz var elimizde. Bu aspirini e, şöyle bir kovanın içerisine iki litre kadar suyu koyuyoruz. İçerisine aspirin, aspirinimizi atıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Karıştırdığımız aspirinli suyu ayda bir kere şöyle toprağın etrafında geziyoruz arkadaşlar. Yani böyle bir saksıya bir çay bardağı aspirinli su verebilirsiniz. Ee, gerçekten çiçeği coşturuyor, açtırıyor. Dediğim gibi e, kararmaları, uçlarındaki kararmalar gidiyor sevgili arkadaşlar. E, benim de bir ara çok aşırıydı şu uçlarındaki kararmalar. Yarıya kadar gelmişti neredeyse. Ama şimdi çok azaldılar gördüğünüz gibi. Ve çiçeğim de gayet coşkulu duruyor. Maşallah diyelim. Evet sevgili arkadaşlar, aspirinli suyu çiçeklerinize e, veriniz. Tüm çiçeklere ve özellikle barış çiçeğinize veriniz. Görüşürüz sevgili arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum.